Farm Life'ten herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Halit. Bu videoda sizlere güvercinlerin banyosu ile alakalı bilgi vereceğim. Bir güvercin yumurtaya yattığında, yavru baktığında yumurtaya yatıyor veya yumurtadan yavru çıkmış ve yumurtaya yavruya bakıyorsa bu güvercine banyo yaptırılır mı? Güvercin banyoya girdikten sonra yavruyu ıslatır mı? Yumurtayı bozar mı? Tabii ki arkadaşlar bakın şimdi bir güvercin yumurtaya yatıyorsa ve bu yumurtayı siz ıslatırsanız nemin fazla olacağından dolayı, yumurta fazla su çekeceğinden dolayı yumurtanızda çillenme veya bozulma, embriyonun kabuğa yapışması gibi sıkıntılar meydana gelebilir. Bu da kuluçka süresinin durması, yani yumurta içerisindeki yavrunun ölmesi anlamına gelir. Kanalımızda gene duyarlı bir kardeşimiz, arkadaşımız Farm Life ailesinden biri yorum yazdı. Abi dedi, ben dedi bu konuyu biliyorum ama bununla alakalı bir video çekersen sevinirim. Çünkü bilmeyenler öğrenmelidir diye bir yorum yazdı. Sevgili dostlarım, bunu daha önce bir kaz yumurtası, kaz kuluçkacılığı yumurtasında anlatmıştım. Kaz kuluçkası ile alakalı bir video çekmiştik ve orada anlatmıştım. Hayvanlar suya girdiklerinde kendilerini bizim gibi yıkamazlar. Yani suya girip de böyle kendilerini ıslatmazlar. Şu anda hava yağmurlu, yağışlı ve soğuk arkadaşlar. Maalesef ki size daha farklı bir şey göstermek istedim. Hortumla ben güvercinleri sıcak havada yıkıyorum. Kendileri suya kendilerini bırakıyorlar. Hatta bir videoda bunu uzak mesafeden sizlere göstermişim ama yakın mesafeden aslında gösterecektim. Akşam öyle bir planım vardı. Maalesef havanın kötü olmasından dolayı göstermiyorum. Şunu net olarak söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani bir güvercin yumurtaya yatıyorsa tabii ki banyo yaptırılabilir. Banyo yapar. Banyo yapan bir güvercin tüylerini ıslatıp da yumurtanın üstüne zaten yatmaz. Güvercin banyosunu yapar, tüylerini kabartır. Eğer kuşunu sağlıklıysa tüylerini kollar arkadaşlar. Yani güvercininizin tüyleri ıslanmaz. Yumurtaya yattığı zaman da zaten yumurtaya tüyleriyle yatmıyor. Tüylerini aralıyor ve vücudu ile yumurtayı temas ettiriyor. Bu şekilde yumurtaya yatar. Güvercin kendi yavruları eğer yumurtadan çıkmış ve yumurtaya yatıyor, yavrunun üzerine yatıyorsa yine bu güvercin kendi yavrularını ıslatmamaktadır arkadaşlar. Ama şu da var. Buna da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu tabii ki bu şekilde yapılıyor. Ama şu şu demek değildir. Güvercinin yumurtası var veya yavrusu var. Güvercine banyo yaptıracağız. Sevgili dostlarım bakınız. Bu riskli bir durum. Neden riskli bir durum? Güvercinlerimize banyoyu biliyorsunuz dışarıda yaptırıyoruz. Dışarıda yaptırdığımızdan dolayı havadan bir karga geçebilir, yırtıcı bir kuş geçebilir ve kuşunuzu ürkütüp kaldırabilir. Kuşunuzun altında yumurta varsa yazık olmasın arkadaşlar. Kuşunuz yerden kalkar ve kaybolur gider. Çok fazla böyle yorumlar geliyor. Abi kuşum kendi kalktı gitti diye çok fazla yorum geliyor ve Yazılmayan yorumlar da vardır. İlla ki hani ben uyarıyı yaptım, ne olacak ya uçur falan deyip de uçurup da daha sonrasında da insan çekinir hani abi sen dedim biz seni dinlemedik ama kuşu uçurduk. Kuş kayboldu gitti, yumurtalar kümeste kaldı ya da yavrular öldü gitti, bakamadık gibi bir sürü sıkıntının yaşandığının farkındayım arkadaşlar. Yani yumurtası varsa kuşu dışarı çıkarmayın. Banyo yapmak zorunda değil. Kuşunuz banyo yapmak kesinlikle zorunda değil arkadaşlar. 2 ay banyo yapmayabilir. 3 ay banyo yapmayabilir. Hiç ömründe kuşlarına banyo yaptırmamış insanlar var ama tabii ki bu güvercinleri rahatsız eder. Güvercinlerin kanatlarının aralarında tozlar birikir arkadaşlar. Bu tozları atmak için banyo suyu gerçekten gereklidir. Ama 2 ay banyo yapmayan bir kuşta da çok büyük sıkıntılar meydana gelmez ki 10 yıl boyunca hiç banyo yaptırmadan güvercin bakan tanıdıklarım var. Aranızda mutlaka vardır. Hiç banyo yaptırmıyordur çünkü baktığı nokta banyo yaptırmak için müsait değildir. Belki evinde bakıyordur, banyo yaptıramıyordur. Olabilir arkadaşlar. 2 ay yani bu bir şey değil ya. Yumurta yumurtlayacak. 21 gün boyunca yumurta yatacak. 21. Gün yavrular çıkacak. Ve yavrular arkadaşlar 20 gün sonra, 27 gün sonra yem yemeye başlayacak. Bu arada zaten yavrusuyla beraber güzel bir banyo yaptırabilirsiniz. Daha sonrasında zaten yavrular 45 günlük olduğunda da hep birlikte banyolarını yaparlar. Abdestlerini alırlar. Başlarlar uçmaya arkadaşlar. Umarım videomuz yararlı ve faydalı olmuştur. Bu tür sorular sorarsanız daha faydalı olacaktır. Yeni güvercin bakmaya başlamış arkadaşlarımıza, kardeşlerimize yardımcı olacağız sevgili dostlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiysek videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı paylaşalım ve kanalımıza henüz abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bildirimleri açarsanız da yeni videolardan haberdar olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka video görüşmek üzere. Bay bay.